İyileştireceksin onu değil mi? Yaşayacak değil mi?
Demek o kadar çok seviyorsun kocanı. Düşmanından medet umup kapısına gelip aman dileyecek kadar çok.
Bu benim Mustafa'ya kavuşabilmek için tek şansım. Tek şansımız. Ne olur yaşayacak de. İyileşecek de.
Vadesi dolmadı daha. Yaşayacak. Ama yaşaması için büyük bir bedel ödenmesi lazım.
Ne bedel ödenmesi gerekiyorsa öderim. Gerekirse canımı veririm. Yeter ki yaşasın. Yeter ki yaşasın. Yeter ki yaşasın.